Şu gözünü oy. Beytullah'a doğru dönder yüzünü, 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 yüzünü hu hak. Şu ölüm gelmeden doğrult özünü, özünü. Beytullah'a döndürün olur yüzünü, yüzünü, yüzünü hu hak. Hiç güven kalmadı insanoğluna, insanoğluna. Dünyayı almış da gider dadına, gider dadına oy. En sonunda mahkum olur ölüme, ölüme. Aç gözünü kardeş, bir gün ölürsün. Şu topraktan gelmişsin, toprağı bulursun, bulursun. Böyle kalmaz bu dünyanın bu hali. Böyle kalmaz bu dünyanın bu hali. Aldatıyor parası bu gafil kulu, bu gafil kulun oy. Gel hakkı zikreylesin, durmasın dili, durmasın dilin oy. Gelecektir bir gün ölüm başına, ölüm başına. Gel, gel kaygı çekme bu dünyada boşuna, oy boşuna. Hu hak. Hakka giden yola koy bu canını, koy bu canını. Bir gün yılan akrebe temederler yetenini, tenini, oy oy oy. Ezrail'e teslim eden canını, canını. Gel şu ölüm gelmeden aç gözünü, aç gözünü. Beytullah'a doğru dönder yüzünü, yüzünü hu hak. Hu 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 Allah'ım hu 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 hak.
Gaflete düşüp de yakma kendini, yakma kendini. Bu din Muhammed'in mübarek dini, mübarek dini, oy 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 oy. Bir gün hesaba çağırırlar seni, gel şu ölüm gelmeden Hakka yönelin, Hakka yönelin. Bir gün omuzlardan geçecek salın, geçecek salın hu. Gel ölüm gelmeden Hakka yönelin, Hakka yönelin, oy oy. Bir gün omuzlardan geçecek salın, bir gün omuzlardan geçecek salın. Hu hak. Duman olur bir gün dağ taşları, dağ taşları. Yok olacak bir gün kurdu kuşları, kurdu kuşları, oy oy. Ölümü unutma ey kardeşlerim, ey kardeşlerim. Gel ölüm gelmeden Hakka yönelin, Hakka yönelin. Omuzlardan geçecek bir gün bu salın hu hak. Gel ölüm gelmeden Hakka yönelin, Hakka yönelin, oy oy. Bir gün omuzlardan geçecek salın, geçecek salın hu hak. Fayda vermez sana bağ bostanı, bağ bostanı. Gel kardeşim senden emanettir bu canım, bu canım, oy oy. Bu bizim dinimiz Muhammed dini, Muhammed dini. Gel ölüm gelmeden Hakka yönelin, Hakka yönelin. Bir gün omuzlardan geçecek salın. Bir gün omuzlardan geçecek salın. Ey düşün nefse, Alırlar canın, alırlar canın. Kara toprak kapar, çürüdür senin, çürüdür senin oy. Aç gözünü gayrı ey Süleyman'ım, gel ölüm gelmeden. Hakka yönelin, Hakka yönelin. Bir gün omuzlardan geçecek sanın, geçecek sanın hu hak. Deme kızım, deme oğlum, deme kızım, deme oğlum. Bir gün bu ölümü görün. Hu. <clears throat> Mekanın topraktır, mezara varın, gel ölüm gelmeden. Hakka yönelin, Hakka yönelin uy. Bir gün omuzlardan geçecek sanın hu hak. Bir gün omuzlardan geçecek sanın, geçecek sanın hu hak. Evet.